Her şey yeniden zor, her şeyi yeniden koy, herkesi yeniden tanı, yola çıktık ve gözümüz kara, bizi yeniden duy. Her şey yeniden zor, her şey yeniden koy, herkesi yeniden tanı, yola çıktık ve gözümüz kara, bizi yeniden duy. En başından beri gözlerimiz kara, bizi anlamaman normal, bir kere bile düşmediysen dara. Savaşmak zorundaydık, sırtımızda bir çift kanat yoktu bizim, hesap et bunu, ölçüp biçip tart biraz da. En zoru da baş etmekti burada kalanlarla, yani bütün insanlarla, büyük zaaflarla, asık suratlarla, inatçı kurallarla, yerinde duranlarla, yani bizden uzaklarla. Bu dünya omuzlarda, sen ağırlığı hesap et. Acımasız bir acı bu, göze tam isabet. Bu yorgunluğu izah et, sen konuşma bir zahmet. Elim omzunuzda şimdi her şey biraz daha net. Şimdi başka yataklarda başka hayallerle, kirli çarşaf dağılmış ve son sigara nerede? Bu gidişatın başı belli, çıkar sonu derde. Başa çıkamadığım her şeyle dans ederim ben de. <laughs> Her şey yeniden zor, her şey yeniden koy, herkesi yeniden tanı, yola çıktık ve gözümüz kara, bizi yeniden duy. Her şey yeniden zor, her şey yeniden koy, herkesi yeniden tanı, yola çıktık ve gözümüz kara, bizi yeniden duy.
Yetişsen de insanoğlu doymuyor gibi gelir. Umutsuzluk her daim zorluyor seni. Adım atacağım ayaklarım korkuyor gibi gelir. Aslında hiçbirisi sormuyor beni. Sigaramın ne zaman bittiğini anlamak istediğimde bir diğeri koşuyorsa yardıma. Ruhumun yaralarına pansuman gerekmiyor, zihnimin doktorunu kan tutar. Mücadelemi en başından anlatayım, orada mıyım? Ayaklarımın altına sor bakayım mutlular mı? Benim savaşım kaderleydi, istediğin kadar zorlanayım ayaktayım, fazlasında var emeğim. Hep deneyim, hep deneyim, hep deneyim ben. Olduracağım en zorunu, dur demeyin siz. Erteleyin, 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 erteleyin. Bir baktın ki masa başında, bir baktım ki sahnedeyim.
Her şey yeniden zor, her şey yeniden koy, herkesi yeniden tanı, yola çıktık ve gözümüz kara, bizi yeniden duy. Her şey yeniden zor, her şey yeniden koy, herkesi yeniden tanı, yola çıktık ve gözümüz kara, bizi yeniden duy.
Yeah.